Milyon paranız var abisi.
O ne oğlum? Bu ne?
Bu daha değişik bir yer. İki, iki buçuk milyon paranız var beyler. Aha.
Satın almayı ne?
Yükseltme geldi.
<chuckles> Batı şanssız oğlum.
Aklını alma oğlum oraya. Ayıp edersin.
Hazır mısın?
Hadi sen de oraya. Yaptım be.
Ana onu tuttum.
Yaptım be. Or. Gerizekalı. Üç buçuk milyon param oldu salak. Niye aldın?
Ne?
Bak. İki buçuk milyonla başladık dedim. Üç milyon param oldu şimdi. Beyler on tane festival yaptım bu arada, haberiniz olsun. Ama işte iki katı oluyor ya, daha keyifli oldu. Neyse tur attım da kötü oldu ya. Aha water geldi. Ne oluyor lan? Evet ama üç buçuk milyonla başladınız abi. Ha iki buçuk işte. Oğlum Emirhan diktiği kaleye bak amına. Bak festivalde ne kadar farklı. <laughs> Ananı keseyim. Bütün herkes oraya aldı. Beyler birisi oturduğunuzda sıçıyorsunuz biliyor musunuz değil mi?
O ne? iki diyor.
Dikiyorsunuz ama.
Kaç o?
Emirhan vergini ödüyorsun.
Ya. Tayyip bırak beni amına koyacağım şimdi sikeceğim ha.
<laughs> Oğlum videoyu çekiyor. Bu ne?
He.
Bir şey çıktı. He Emirhan sen üç kere para alma abi. Hı? İngilizce la bu.
Ne oğlum? Bir de tsunami yedim. Ha yok o.
He.
Hiç.
Tsunami seni, seni götten yedi tsunami. He ayarladım, özel ayarladım.
Kendi yerine nasıl geldin? Ananın amıymış.
dört yüz elli k oldu la benim otelim. <laughs> Bu adam bana oturursa sen sıçıyorsun gene.
Başlat yerinden
Ananı bir milyon. Gerçi bende para var da para bak ya.
kaç yazıyor orada? Ananın amı.
Vay hain kostok. Vay hain kostok. De se- ut- utanmadan satın aldı. Ananı satayım yer kalmadı lan.
Bu ne? Ananın am.
Şimdi kapitale vereceğim. Ben oraya oturacağım sonra sıfırdan şeye kaç oldu? bir nokta yedi iki nokta üçmüş lan.
Eyvallah.
Sen şuraya otursana. Oğlum bu şey var mı? <laughs> Emirhan para almış.
Amına koyayım. Bir para kaynağım orası.
Ben ilk başta ona rağmen benim yerim az.
Nereye ya?
Bir de ben tur attım. Şu kapitali geçeyim de başka bir şey istemiyorum. Yes.
O değil, yer kalmadı ki.
Tutacaksın. Ne yapacaksın?
Daha da katladı. Kat. Kaç oldu?
üç, dört, dört.
Dört. <chuckles>
Ananı sikeyim.
Oraya düşen öldü bari. <chuckles>
Gelsene şu benim dört yüz ellili. Treve düşmeyi niye bu kadar istiyorsun? Ah be şükür Emirhan. Al lan kendi yerine ver. Oraya verdim de. Oraya kimse gelemiyor ki aptal.
Tek işte bir, bir hak kaldı.
Ben orayı şimdi yine kapatacağım. Bak. <laughs> Elektrikler kesik. Burayı selledim oğlum.
Ayarlı. Ayarlı.
Aa, bana ne gelecek izleyin. Oo.
Aha, yavşak. Oğlum kapital yine pahalı la. iki nokta bir bu ne?
Ben vurgun mu?
bir bir atarsam iyi.
Olur.
bir bir atarsam sıçtık.
Alma Batu ya. Ananın amını.
<laughs> Vergi ödüyor.
Hayır. Ya beni bir sal ya. Ya bak. Anasını.
Anan. Ben de vergi ödeyeceğim.
<chuckles>
Water'ı sattım.
Enayi. <chuckles> Öde lan. Oy.
Yes be. Öde lan. Geç.
Öde lan.
Gerçi kimse bir şey değişmedi ki.
Vergini ödesene Batu.
Vergi
<chuckles> Parası yok ki nasıl kaç?
satsana lan.
<chuckles>
Alalım. Abi buralar çok değil. Aa, Emirhan gene otur.
Ya.
Oo bir nokta dört abi çok kötü oldu orası ya. Aha aldı la.
Sikerim. <chuckles>
Parayı beş milyon yapacağım Batuhan. Ama her yer olacak. Her yer şey. İki kat. Geçiş ücreti üç milyon. Hadi bir yıkma ver lan.
Bu ne?
Yükseltme.
He. Nereye verdin? Bana versene.
Ananı yanlış veriyor. Yanlış yere veriyorum.
Mal. Gerizekalı.
Emirhan al. Lan ben bedava yüksel zannettim.
Ha?
Free'yi gördüm ya orada bir heyecanlandım.
Sen bana mı verdin orayı?
Evet senin olsun.
Benden aldığını bana ver.
Ya moralim çok bozuk. Şimdi gider oraya oturursun var ya.
Sıçtık. Ben oraya oturacağım zaten.
Ananı ki.
Oo.
Ya şansa bak ya.
Eyvallah eyvallah.
Tamam.
Ya bir sus, moralim bozuldu ya.
Oğlum biriniz çok hepimiz birisi ölüp patlayacak ki bitti. Bak.
İngilizce diye var ya şeye kandım ya. Gafil avlandım.
Nereye almayı planlıyorsun ya?
Ara sürekli birbirimize dönüyor bu arada ya.
Ya yeter ya.
Birbirimize
<laughs> Ananın ya.
Vergini ödüyorsun.
Ya Rabbim ya Resulallah. Neresi daha fakir lan? Şurası fakirmiş. Sat orayı.
Benden aldın. Sana verdiğim yeri satsana.
Yoktur. Ananın am.
Evet. Ben kendi yerimden en para kazanamadım.
Satsana.
Hı.
Eyvallah.
Ben tek umudum Secret bir de Plateau olur.
Batu oraya alacak şimdi. İzle.
Bir de Plateau'ya oturursam. Teşekkür ederim sana, çok minnettarım.
<chuckles> Yarrak bilmiyorum. Gelse bilecek amına.
Nereye bitirecek oğlum? Emir'in bir tane üçlemesi olacak.
Aha. Kendi yerine gitti ya.
Hadi bir tane de üç at.
Kaç altları?
Hadi bir tane de üç at. üç hissettim.
<chuckles> Öde ödüyor mu Batu vergini?
Öde lan.
Ya.
Öde lan hain kostok. Oh,
Ya yürü git oraya beleşe gitti.
fakir fahir oturdu.
Kaç orası? elli iyi. Batu her türlü bana geliyorsun galiba. Alma lan oğlum orası fakir yerim lan benim. Eyvallah eyvallah. Bir tek oran fakir biliyor musun ya? Aha.
Hı hı.
<chuckles> Vergi vergi.
Allah'ım ya.
Ya yürü git ya. <chuckles> Çocuk şanslı ya. Desene.
Ayıp ya. Kaşar tabii.
Aha ben şimdi nane yedim. Ben nane yedim.
Ama geçişten, geçişten beş yüz alıyoruz ya.
Hazır mısın? Oy.
Dayı şu bak Secret Pata bir oturun ya.
Ya yürü git ya. Kanka birimiz her bir bitti bitti. Vallahi bitti bak. Çok pahalı. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı.
Aha.
Ay kapitale verecek.
iki nokta bir.
Ne dört nokta üç olacak orası.
Kaç oldu?
dört nokta üç.
Niye oraya verdin lan?
Nereye verdin lan?
İki yandan.
Aha iki yandan sokuştu. Emirhan Allah orayı full.
Zaten alacağım.
Vay enayi kimse oturmamış oraya. Bir patlasan ne gülerim var ya sen.
Sen bekle şimdi. Orada nere?
Water'a geldik.
<chuckles>
Ama dakika başı Emirhan tatil.
<chuckles>
Hadi lan.
Aha. <chuckles> Ay.
Satan.
Satsana mı?
Emirhan'la oturması lazım.
Batu hadi.
Emirhan'ın. Vatan güçlerimizi birleştirmemiz lazım.
Hayır. <chuckles>
Sen gelince bana sen, sen gelince
Ya hayır.
bir buçuk milyon parası var ama. Şuraya otur.
Oğlum.
Şuraya otur.
Nane yedik. bir nokta dokuz oldu.
Hep otursanıza.
Ö- <chuckles>
Vergi azalmış yerini sattın ya Emirhan parayı verdi. Abi dualarla yaşıyorum.
Ya yürü git ya. Ya oğlum. Ya.
Emirhan hadi plato.
Eyvah eyvah. Hazır mısın? Hazır mısın?
Bak orada iki nokta bir. Abi şansa bak ya üç tane kule var gidiyor kendininkine oturuyor. Vay yavşak ya yavşamış. Ben niye oraya gittim?
<laughs> Tuzak kurdum çünkü. <chuckles>
Tuzak nasıl kurdun?
<chuckles> Hayır. Hayır orada şey vardı. Kapan vardı. Kapana bastı gitti. Şeye, geriye. Ya yürü git ya.
O ne oğlum öyle bir şey mi var?
Ay sıçtık.
He trap ben de attım.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya. beş yüz altmış dokuz vergi. beş yüz beş yüz. beş yüz anasını s-
Tamam ben şu an rahatım abi. Vatan sen de içe, içeri alalım.
<chuckles> <chuckles> Kapan.
Başka yere koyun oğlum işte. Bu Emirhan kendi oynasın boş ver. Biz çift atalım.
<chuckles>
<laughs> Çift at çift.
Ya oğlum siz bitmişsin.
Amınıza koy. Nereye geldi?
Aha iki katı. Dur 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 şu an bize oturabilir hadi. Bize oturursa yer satar.
Bismillahirrahmanirrahim. <chuckles>
Aha iki katı. Batuhan hala oturabilir.
Niye? Belki bir yere satıp alabilirim. İşte bu. Ne?
Gelecek ataklara karşı.
Ee, <groans> Oğlum çıksanıza. Amına kodumun seni. <chuckles> Ya siktir git ya. Siktir git oğlum oyun. Peki bir şey söyleyeceğim. O ne? Kaç para alacaksın?
Aldığı yeri satıyor. Sonra gidiyor bir, <laughs> bir daha satıyor.
Aha.
Emirhan işleyecek.
Öde.
Oyunu hayır oyun benim kendi Türkçe olmadığı için kaybettim ben. Oraya Emirhan'a verir miydim ben? İki kere oturdunuz oraya.
Ya kanka o kadar yer var artık ya. Vallahi küfür edeceğim.
Ben bu zannettim işte. Hadi Emirhan'ı bir şehrine saldır lan.
Ben?
Ne bileyim. Nereye gideceksin dayı? Şans, şansa gidersin.
İnşallah bana da at gelir. Ha. Kanka oyun bitmiyor. Oha ya siktir git. Şiş ya. Ya birine gel amına. Evet.
Batuhan şansa git şansa.
O nere nere? <laughs> Yusuf Allah'a emanet. Hadi götümü kay. Oo.
Sadece bir nokta dokuzluk yerim kaldı. Tek güvencem o.
İnşallah kapitale gelsin amına kodum. Hayır ya. Ya yürü git ya.
Plato'ya git Plato. Al orayı.
Aynen orası boş. Ya.
yirmi dakika nereye geçti? Emirhan bir otursan şu sekreteye. Yes be!
Hayır.
Yes be!
Aha. Allah'tan param var ya.
Oğlum bir verdi sana. He, bunda şey vardı büyük ihtimalle yüzde elli az öde.
Galiba. Bilmiyorum ki. <laughs> Yusuf iflas etsene.
Son anda Batuhan, son anda Batuhan kazanacak ama. Gerçi bunların değeri de var. En pahalı yeri yeter. Her, Heli Horcuk. Heli Horcuk.
Sen salaksın bu arada. Oğlum hiçbir şey etki etmedi ki. He eyvallah. Oyun bitti.
Ben sonuncuyum da birinci kim merak ediyorum. Tur mu dönecek? Aha üç yüz bin de kazandı.
Aa. Ananı satayım.
Ağla Emirhan. Evet. Seni arayan çaktık var.
Çok azdı ya. Fakir Yusuf.
Kapatıyorum.
Amına kodumun Yusuf.